Futbol dünyasında bazı isimler vardır ki onlar sadece birer oyuncu değil, aynı zamanda birer efsanedir. İşte Thierry Henry tam da böyle bir isim. O, zarafeti, hızı ve golleriyle futbol sahalarına adını altın harflerle yazdırdı. Gelin, bu olağanüstü yeteneğin hikayesine birlikte göz atalım. Her şey Paris'in banliyösü Les Ulis'te başladı. Babası Antoine, oğlunun içindeki potansiyeli çok erken fark etmişti. Onu sık sık antrenmanlara götürüyor, futbolla yatıp futbolla kalkmasını sağlıyordu. Küçük Thierry için bu bazen yorucu olsa da babasının bu tutkusu onun gelecekteki kariyerinin temelini atacaktı. Henüz 7 yaşındayken yerel bir kulüpte oynamaya başladı ve golcülüğüyle hemen dikkat çekti. Onu keşfeden ilk büyük kulüp Monaco oldu. Monaco'nun yetenek avcısı Arnold Catalano, 13 yaşındaki Henry'yi bir maçta izledi ve adeta büyülendi. O maçta takımı 6-0 kazanırken 6 golün tamamını Henry atmıştı. Catalano tereddüt etmeden ona bir deneme teklif etti ve Henry Monaco altyapısına katıldı. Burada futbol felsefesini sonsuza dek değiştirecek bir isimle tanışacaktı: Arsene Wenger. Wenger, genç Henry'nin ham yeteneğini gördü ve onu kanat oyuncusu olarak kullanmaya başladı. Bu, Henry'nin hızını ve dribling yeteneğini sergilemesi için mükemmel bir pozisyondu. 1994'te sadece 17 yaşındayken profesyonel kariyerine başladı. Monaco'daki performansıyla Fransa futbolunun yeni yıldızı olarak gösteriliyordu. 1996-97 sezonunda Lig 1 şampiyonluğu yaşadı ve genç yaşına rağmen takımın en önemli isimlerinden biri haline geldi. Bu yükseliş ona 1998 Dünya Kupası'nda Fransa milli takımının kapılarını açtı. Kendi evlerinde düzenlenen turnuvada Zidane, Deschamps gibi efsanelerle birlikte sahaya çıktı ve Fransa'nın tarihindeki ilk Dünya Kupası zaferine ulaştı. Henry turnuvanın en golcü Fransız oyuncusuydu ve artık tüm dünya onu tanıyordu. Başarılarla dolu Monaco döneminin ardından bir sonraki durağı İtalya'nın dev kulübü Juventus oldu. Ancak İtalya macerası beklediği gibi gitmedi. Taktiksel olarak daha savunmacı bir lig olan Serie A'da kanat bek olarak oynatıldı ve gol yollarında etkisiz kaldı. Sadece yarım sezon süren bu deneyim kariyerinin belki de en zorlu dönemiydi. Kendini mutsuz ve kaybolmuş hissediyordu. Ama kader onu yeniden akıl hocasıyla buluşturacaktı. 1999 yazında Arsene Wenger eski öğrencisini yeni kulübü Arsenal'e transfer etti. Premier Lig'e transferi birçok kişi tarafından bir risk olarak görüldü. İtalya'da başarısız olmuş bir kanat oyuncusuna ödenen yüksek bonservis bedeli eleştiriliyordu. Wenger'in ise farklı bir planı vardı. Henry'yi santrfor pozisyonuna çekti ve ona şöyle dedi: "Sen bir golcüsün. Sadece kendine inan." İlk başlarda zorlandı. İlk 8 maçında gol atamadı ve İngiliz basını onu yerden yere vurdu. Ama Wenger'in güveni tamdı.
Sonunda o beklenen gol geldi ve sonrası futbol tarihinin en görkemli sayfalarından biri oldu. Thierry Henry Arsenal formasıyla adeta yeniden doğdu. O artık sadece bir futbolcu değil, bir sanatçıydı. Topu orta sahaya yakın bir yerden alıp rakiplerini bir bir çalımlayarak attığı goller onun imzası haline geldi. Hızı, tekniği, bitiriciliği ve oyun zekasıyla Premier Lig savunmalarının korkulu rüyası oldu. Arsenal taraftarları için o bir kraldı. Highbury Stadyumunda onun adıyla yankılanan tezahüratlar her maçın vazgeçilmeziydi. Arsenal ile 2 Premier Lig şampiyonluğu ve 3 FA Cup kazandı. Ama en unutulmazı 2003-2004 sezonunda geldi. O sezon Arsenal tek bir maç bile kaybetmeden Premier Lig şampiyonu oldu. Bu inanılmaz başarıya The Invincibles yani Yenilmezler adı verildi. Ve o yenilmez ordunun komutanı 30 golle gol kralı olan Thierry Henry'den başkası değildi. O sezonki performansı futbolun zirvesiydi. Arsenal'de kulüp tarihinin en golcü oyuncusu oldu. Attığı her gol bir öncekinden daha güzeldi. Tottenham'a karşı orta sahadan aldığı topla attığı solo gol, Manchester United'a sırtı dönükken topuyla kaldırıp vurduğu vole, bunlar sadece gol değil, birer sanat eseriydi. Taraftarlar ona King Henry lakabını takmıştı ve o bu unvanı sonuna kadar hak ediyordu. Ancak her güzel hikayenin bir sonu vardır. 2006'da Şampiyonlar Ligi finalinde Barcelona'ya kaybettikten sonra Henry için yeni bir meydan okuma zamanı gelmişti. 2007'de hayallerini süsleyen o kupayı kazanmak için Barcelona'ya transfer oldu. Arsenal'den ayrılışı hem kendisi hem de taraftarlar için duygusal bir andı. Gözyaşları içinde veda etti ama Arsenal efsanesi olarak kalbi her zaman orada kalacaktı. Barcelona'da Messi ve Eto'o ile birlikte müthiş bir hücum üçlüsü oluşturdu. İlk başta yeni sistemine adapte olmakta zorlansa da Pep Guardiola'nın takımın başına geçmesiyle her şey değişti. 2008-2009 sezonunda Barcelona tarih yazarak 6 kupa birden kazandı. La Liga, Kral Kupası, İspanya Süper Kupası, UEFA Süper Kupa, FIFA Kulüpler Dünya Kupası ve tabii ki Henry'nin en çok arzuladığı Şampiyonlar Ligi. Sonunda kariyerindeki tek eksik parçayı da tamamlamıştı. İspanya'daki başarılı yılların ardından kariyerinin son durağı Amerika oldu. New York Red Bulls'a transfer olarak MLS'in marka yüzlerinden biri haline geldi. Orada da gollerine devam etti ve futbol sevgisini yeni bir kıtaya taşıdı. Hatta 2010-12'de Arsenal'in forvet sıkıntısı yaşadığı bir dönemde kısa süreliğine kiralık olarak yuvaya döndü. Leeds United'a karşı oyuna sonradan girip attığı o gol tüm Arsenal taraftarlarını gözyaşlarına boğdu. Kral evine dönmüş ve yine sihrini yapmıştı.
2014 yılında futbolu bıraktığında ardında kupalarla, rekorlarla ve unutulmaz anılarla dolu bir kariyer bıraktı. O sadece gol atan bir forvet değil, aynı zamanda oyunu güzelleştiren, estetiği ve gücü birleştiren eşsiz bir yetenekti. Sahadaki kendine has kayarcasına koşuşu, soğukkanlı bitiriciliği ve liderliğiyle milyonlarca gence ilham verdi. Thierry Henry'nin hikayesi, yeteneğin, çok çalışmanın ve doğru rehberliğin bir insanı nerelere getirebileceğinin en güzel kanıtı. Paris'in banliyölerinden başlayıp dünya futbolunun zirvesine uzanan bu yolculuk her zaman saygıyla ve hayranlıkla anılacak. O, sahaların zarif kralı olarak kalplerimizdeki yerini her zaman koruyacak. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Thierry Henry hakkındaki düşüncelerinizi ve onun en unutulmaz anını yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.